Sizin için en klasik, en bilinen pide yapacağım. Nasıl yapacağım? 3 farklı çeşitli, pratik, inanılmaz lezzetleri pide yapacağız. Başlıyoruz. Şimdi bir küçük pide bahsetmek istiyorum. Birkaç tane not aldı yani. Hatta merak ediyorum. Sizin tarafta ne pide vardır? Çok pide var. Hatta ben listesi yaptı. Sizinle birlikte saymak istiyorum. Çünkü inanamayacaksınız ki. Bir sürü var yani. Sonra baktığı sürecinde çeşitleri de çok çünkü. Gürme karışık pide, kapalı kıymalı pide, kaşarlı pide, kavurmalı kaşarlı pide, kavurmalı pide, kavurmalı yumurtalı pide, kıymalı kaşarlı pide, kıymalı pide, kıymalı yumurtalı pide, kuşbaşı kaşarlı pide, kuşbaşı pide, mantarlı kaşarlı pide, pastırmalı kaşarlı pide, pastırma yumurtalı pide, sucuklu kaşarlı pide, Trabzon peynirli pide, tavuklu pide, vejetaryen pide, sebzeli pide ve istediği pide yapabiliyorsun. Hamur kolay olması gerekir. Çünkü kimse açıkçası fazla evde zorlanamak istemedi. Bizim yapacak şimdi hamuru inanılmaz güzel, inanılmaz lezzetli. Böyle böyle değil yani, böyle çıtır üstü olacak yani. Bayılacaksınız, söz veriyorum. Makine kullanıyor, evde yapabiliyorsunuz. Çok çok basit ve kullanabileceği bir hamuru. O için kimse korkmasın. Su koyuyoruz. Su içinde şeker ve maya eritiyorum. Bundan sonra un ekleyeceğim. Finalde biraz da zeytinyağı. Zeytinyağı ev hamurları niye eklenilir? Çünkü biraz da çıtırlı aktırıyor. Tamam mı? Maya koyuyoruz. Mayadan sonra şeker. Bu tarif için ama gramajları önemli. O için de dikkat edin. Şimdi burada her şeyi karıştırıyoruz. Yavaş yavaş da unu ekleyeceğim. Un ekliyoruz. Yarısı yeter yani. Tamam mı? Biraz daha fazla kaçarsan bir problem yok. Ama hepsini bir arada asla koymayın. Bu hamuru biraz da yumuşak olacak. Ama eline yapışmaması gerekir. Muhteşem. Şimdi kalan un ekliyorum. Bundan sonra zeytinyağı zaman olacak. Yavaş yavaş zeytinyağı ekliyorum. Finalde tuz koyuyoruz. Hamur hazır. Bu operasyon toplamda en fazla 6-7 dakika sürmesi gerekir. Üstünde küçük bir bezle bu hamuru bir 10 dakika burada beklesin. Okey, 10 dakika geçti. Bizim hamuru burada hazır. Ben bunu göstereceğim. Ah, gördüğünüz gibi biraz da yumuşak bir hamur olacak. Şimdi burada Gördüğünüz gibi of, çok güzel, çok kolay bir hamur zaten. Yani çok kolay çalıştırabiliyorsunuz. O için kimse daha hamur bile yapmadıysa bunu çok kolayca bir şekilde yapabiliyorsunuz. Yapması gereken şey bunu bölmek. Bir tane hamurdan ortalama 3 tane pide olacak. Her pide 120 gram olacak. İstiyorsunuz topu böyle yapabiliyorsunuz. Böyle bir yuvarlak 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 aslında bastırarak bakın top oluyor. İsterseniz böyle daha profesyonel altında alıyorsunuz. Böyle boşluk oluyor. Boşluk içinde dolduruyorsunuz. Bakın. Dolduruyorsunuz, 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 dolduruyorsunuz. Sonra çeviriyorsunuz. Tak. Topu oldu. Şimdi bu 3 güzelliği 2 saat mayalandırması gerekir. Hadi 1,5 saat. Yarım saat de benden olsun. Bundan sonra merdane açacağız. Ha, üstünde unutmayın ha, ıslak bez. Labne tabii ki de çok güzel bir kıvamı var. Normalde ekmek üstü tam uygun bir peynir. Biz de bunu fırınlanacağız. O için bu kıvamı bir tıktan açmamız gerekir. Bu kıvamı açmak için aslında krema kullanacağız. Küçük bir miktar ama fazla değildir. Yoksa çok sıvı olunca tam tersi problem olacak yani, çünkü hamur ıslatır. Sonra biraz zeytinyağı. Hepsini güzelce ve iyice karıştıracağız. Diğer malzemelere, çünkü ben dedik ki 3 tane çeşit. Nasıl bir çeşit yapacağım? Hemen anlatıyorum. Birinci pide labneli sos ile peynirli bir pide olacak. İkinci pide yine labne sosu kullanarak üstünde güzel bir tazeleştirmek için domates ve biber. Üçüncü biraz daha fazla şey böyle bir hardcore yani daha şey böyle bir et sevenler için burada tam bizim Kayseri'den pastırman geldi. Ben üstünde çemenle çıkarttı. Çünkü şimdi makine iyice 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 no, ince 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 dinleyeceğim. Biberden doğrama başlıyorum. Çok kalın kesmeyin. İnce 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 olunca daha hızlı pişiriyor, daha çıtır kalıyor, daha seveceksiniz ve bütün biberi lezzeti alabiliyorsunuz. En önemli konu nedir? Domates keserken bütün parçalar büyük olsun küçük olsun ama aynı olsun. Okey, şimdi burada kesiyoruz. Ben görüyorum ya birçok kişi mesela soğuyor vesaire, yok. Özellikle mesela kış domates soymuyoruz. Çünkü biraz zayıf domates yani. Yoksa bir şey kalmaz yani.
Evet, bizim pastırman güzel güzel oldu. Bakın bakın, gerçekten efsane görünüyor. Artık hamuru zaten mayalandırdı. Açma zamanı. Hadi gidelim. Hamurları tepsiden çıkarttı, mayalandırdı. Güzel güzel oldu. Şimdi merdane zamanı geldi. Şimdi tabii ki de böyle bir oval şekli alması gerekir. Bunu sağlamak için ilk olarak böyle bir elde açılıyoruz böyle. Gördüğünüz gibi zaten artık oval bile oldu. Hiç zorlanmadan, tamam mı? Bundan sonra merdane. Bunu biraz daha unalım ki yapıştırması, tam bunu söylerken yapıştırdı işte. Ama unu miktarını çok dikkat et. Abartmaması gerekir, tamam mı? Merdane alıyoruz, tamam mı? Bir burada birkaç tane vuruş ile bir tarafta, birkaç tane vuruş ile diğer tarafta ve bizim pide neredeyse hazır oldu. Ne kadar uzun olması gerekir? Bunu matematik kolay. Ne kadar zaten açarsın o kadar ince oluyor. İnce çıtır severseniz daha uzun yapın. Ama çok abartmayın, tamam mı? Çünkü sonra evet çıtır olacak ama hamur lezzetli kalmayacak. Zaten bu hamur o kadar kolay ki böyle bile yapabiliyorsun aslında. Merdane bile gerek yok. Biz de daha homojen olmak için merdane kullanıyoruz. Çünkü merdane kullanarak her yerde aynı kalınlık olacak. Aynı kalınlık olunca fırında aynı süresi pişirecek. Şimdi labne sosu zamanı geldi. Burada tam pide ortasında güzel bol bol sosu süreceğiz. Unutmayın ki kenarları katlayacağız. O içinde üstünde sosu dökmeyin. Birinci pidesi üstünde bol bol kaşarlı koyacağız. Of, gerçekten efsane. Tek kelime. Evet, böyle bir daha sade bir pide olacak yani. Peynirli sade. Bakın gerçekten inanılmaz. Üçüncü pide kaşarlı yine koyarız ama miktarı biraz da az. Çünkü bu üçüncü pidesi ayrıca pastırma da olacak. O içinde bütün malzemeler üst üste gelmesinler. Burada doğramış domatesleri ve biberleri ekliyoruz. Ben burada dolmalık biber kullandım ama siz de sivri biber veya istediği biber kullanabiliyorsunuz. Kaliforniya. Hangisi tercih edersiniz yani. Pastırma. Of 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 of. Pastırman düzenlerek dikkat et. Dilimleri üst üste gelmesinler. Bunu aslında pastırman iki seçenek var. Ben bunu yapıyorum çünkü bunu daha pratik ama benim favori aslında pastırman ayrı pişirmek. Sonra yağ ile birlikte üstünde dökmek. Ama bunu kesinlikle çok daha pratik olacak yani.
Çünkü bir arada her şey bir anda oluyor fırında. Şimdi katlama zamanı geldi. Katlanıyoruz taraflarda. Of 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 böyle. Bakın bakın gerçekten inanılmaz efsane görünüyorlar. Tamam mı? Sonra bunu finalde isterseniz böyle yapabiliyorsunuz. Kapanıyor. Böyle kapattı. Bana diyeceksiniz ki Danilo biraz malzemeleriyle abarttı mı? Evet. Ama işte pide budur. Maşallah biraz pastırman koydu. Bunu etli sevenler için yaptı dediğim zaten. Şimdi fırın açık, en yüksek dereceye açıldı. Ne kadar süre içinde pişirir? Bunu tabii ki de sizin ne kadar büyüklüğe göre yaptığınız süresi değiştir. Ama ortalama 20 dakika hazır olacak. Hadi fırına. Görüşürüz. Ciao. Pideler hazır. Burada sade pide, sebzeli pide ve gerçekten efsane pastırmalı pide. Nasıl kesilir? Aslında bunu tam böyle bir alınır ve şey gider böyle bir yani. Aa, öyle gider yani. Ama biz de şey paylaşma da severiz. O içinde orada hepsi iyice iyice dilim dilim keseriz ki herkese bir tadına baksın zaten. Burada ekip de var bu arada. O pastırman gerçekten efsane. Ben burada biraz az kapattı, açıldı. O aslında şey fazla <laughs> pastırman koyduğu için onu fazla şey yapamadı. Ama yine inanılmaz çıtır. Sesten belli oluyor zaten. Finalde burada domates, biber sevmemek ihtimali var mı? Mümkün değil. Hatta zeminde bizim labne sosu inanılmaz yakışır. İşte pideli mutluluk burada. Da ne istiyorsunuz? Kolay, pratik, lezzetli. Ciao. Abone olun, zil basın. Ciao ciao.